Mein Name ist Julia Weller. Boxen, die wir verteilt haben. Also einmal haben wir eine an der Bar.
Da ist in meinem Herzen die Liebe aufgegangen. La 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 la. Altı üstü bir bile varız. Haydi hoş gel bir cennet burası rengarenk bir umut. Siz çok çalışıyorsunuz bu Almanya'da. Vallahi billahi. Biz Türkiye'de o kadar refah içindeyiz ki.
Öncelikle Münih'e hoş geldiniz. Türkiye'ye de göndermeler yaptınız. Ee, Almanya'dan Türkiye'nin durumunu nasıl görüyorsunuz?
Valla Almanya'dan Türkiye'nin durumunu görmeyi çok isterdim ama ben hala Türkiye'de bir yaşayan bir zavallıyım. <laughs> Yani o yüzden Almanya'dan Türkiye'nin durumunu görmek, e, yani Türkiye'de de aynı muhabbeti yapıyoruz biz. Bütün Türkiye'de yaşayanlar aynı şeyleri konuşuyor. Yani bugün sahnede konuştuklarımı konuşuyor. Ağaçsızlığı konuşuyor. Ondan sonra adaletsizliği konuşuyor. Ondan sonra ayrımcılığı konuşuyor. Ekonomik krizi konuşuyor. Yani dünyadaki herhangi bir felaket e, dünyanın herhangi bir yanını o kadar etkilemezken Türkiye'deki herkes sanki başka dertleri yokmuş gibi perperişan oluyorlar. Yas falan ilan ediliyor. Yani gerçekten akıl alır gibi değil. Tam bir tımarhaneye döndü ülke. Gerçekten tam bir tımarhaneye döndü.
Hayır, hayır.
Daha neler
Nuri Almanya sana bayılıyor.
başlayınca sen susmaz mısın? Gülüyorum haline, anlamaz mısın?
Sen bana aşk şarkısı.
Peki o, o tımarhanenin bir gün normal bir e, ülke haline geleceğini düşünüyor musunuz?
Her yer normalleşebilir. Yani burası da tımarhaneye dönebilir. Orası da e, daha sakin, daha makul olabilir. Bilmiyorum yani Ben yıllarca o umutla orada mücadele ettim. Ama artık yoruldum gerçekten. Herkes yoruldu, hepimiz yorulduk. Özellikle bu son seçimlerden sonra artık ülkede muhalefet de kalmadı. Hepimiz tek parti üyesi gibi yaşıyoruz. Yani çok garip, ülkenin yüzüncü yılında yine tek partili döneme geri döndük. Ama Kılıçdaroğlu onu geçti şu an. Artık Kılıçdaroğlu için söylüyorum bu şarkıyı. Siz de unutmak istediğiniz kim varsa onun düşünün, hayal edin, söyleyin.
Peki bugün sahnede e, Kemal Kılıçdaroğlu'na e, dokundurmanız oldu birazcık. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hala C H P'nin başında olmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bir şey düşünmüyorum. Bence artık C H P yok. O başında olduğu şey başka bir şey. Yani çok üzülüyorum ben ya. Bize üzülüyorum ama Kemal Bey'e değil. Hepimiz inanmıştık bir şey olacak gibi. Belki de bizim salaklığımız. Yani ya benim salaklığım. Yani bilmiyorum. Çok büyük hayal kırıklığı yaşadı herkes. Ee, belki de bunun kanunu falan olmalı. Yani bir yere kadar yapabilmelisin temsiliyet işini. Bir yerden sonra abi bitti artık olayın. Hani artık sen emeklisin, hadi yoluna. Ama herkes kendini kurtarıcı olarak gördüğü için ülkede e, kuruluşundan beri. O yüzden herkes kendini en önemli. Ben gidersem mahvolur burası. Ben gidersem işte bu parti çöker. Ben gidersem ülke batar. Bilmem ne diye diye böyle kakalak gibi kalıyorlar başımızda.
E, peki Türkiye'de öteki olmak zor mu?
Öteki olmak her yerde zor ya. Burada da zor. Dur eminim. Burayı bilmiyorum ama yani öteki olmak her yerde zor. Geçen gün Berlin'de bir taksiye bindim. Orada taksici e, Türkiye'den gelmiş. Türkiye'liydi yani. E, bizi dedi, biz üçüncü kuşağız. Hep e, hor görüyorlardı ama şimdi e, diğer mülteciler gel- geldi. Biz de yere bindik. Şu an Türklerin statüsü yükseldi dedi. Yani artık dünyanın, artık değil her zaman dünyanın her yerinde bence aynı düzenek var. Yani öteki her zaman için işi zor. Ee, yani yenisi gelince onlar bir kademe yükseliyorlar. Böyle kast sistemi gibi garip bir şey. Yani her yerde zor bence. Ama tabii ki siz burada daha huzurlusunuz çünkü daha azsınız. Nerede çokluk orada bokluk demişler. Ee, nüfus planlaması her şeydir.
Peki. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Bugün bize gerçekten çok güzel bir e, gün yaşattınız. Sizi daha çok e, Münih'e ve Almanya'ya ve Avrupa'ya bekliyoruz.